NTV Spor. Galatasaray'da Juan Mata ve Mauro Icardi parlıyor. Milliyet gazetesinin haberine göre, Konyaspor'u mağlup ederek zirve yarışındaki iddiasını ortaya koyan Galatasaray, milli arada hazırlıklarını sürdürürken, çalışmalara Mauro Icardi ve Juan Mata'nın damga vurduğu öğrenildi. Her iki yıldız ismin liderliğinde çalışmaların sürdüğü bildirildi. Icardi'nin her geçen gün form tuttuğu ve antrenmanlarda attığı gollerle dikkat çektiği aktarıldı. Takıma gecikmeli katılan Arjantinli forvetin fiziksel olarak da gelişim gösterdiği ve kondisyonun bir hayli iyiye gittiği vurgulandı. Adana Demirspor maçında ilk 11'de yer alması beklenen golcü futbolcunun yanı sıra Juan Mata'nın da antrenmanlardaki görüntüsü ile dikkatleri çektiği belirlendi. İspanyol yıldızın kondisyon olarak hazır olmasa bile tekniğiyle kendisini hemen hissettirdiği ve çalışmalarda fark yarattığı kaydedildi. Mata'nın antrenmanlardaki pasları ve şutlarının büyük beğeni topladığı ifade edildi. Fiziksel olarak hazır duruma geldiğinde Mata'nın çok büyük katkılar sunacağı savunuldu. 25 maç oynarsa bir sezon uzayacak. Galatasaray'la 1+1 senelik sözleşme imzalayan Juan Mata'nın opsiyon şartı ortaya çıktı. İspanyol futbolcunun ligde 25 maçta 45 dakika ve üzerinde süre alması durumunda sözleşmesinin bir sene otomatik uzayacağı belirtildi. 1,9 milyon euro kazanan Mata, kontratının yenilenmesi halinde de yine aynı rakamı alacak. Sporx. Leo Dubois. Şampiyonluk için geldim. Leo Dubois'ın açıklamalar. Galatasaray'ın Fransız oyuncusu Leo Dubois, Florya Metin Oktay tesislerinde açıklamalarda bulundu. %100 olarak geri döndüm. Sezon başında bir sakatlık yaşadım. Bu sakatlık frenlememe sebep oldum. %100 olarak geri döndüm. Takıma yardımcı oluyorum. Fiziksel olarak iyi durumdayım. Takıma yardım ettiğim için mutluyum. Başarı için rekabete ihtiyaç var. Sacha Boey ile rekabet. Rekabet olması benim için açımdan büyük mutluluk. Şampiyon olmak için rekabetin olacağı söylenmişti bana. Başarı için rekabete ihtiyaç var. Şu an soldayım. Kariyerimde daha önce sol bek olarak da oynadım. Benim için çok fark etmiyor. Bana nerede ihtiyaç varsa orada oynarım. Rekabeti seviyorum. Geldiğim takımda büyük oyuncular vardı. Bu da belli bir rekabeti yarattı takım içinde. Hedefimiz, şampiyonluk yolunda büyük oyuncularla oynamaktı. Antrenmanlarda da iyi şekilde çalışıyoruz. Biraz zamana da ihtiyacımız var. Bu zaman, takımın bazı şeyleri otomatik hale getirmesi için gerekli. Ben de kadro içinde rekabeti seviyorum. İlerleyen dönemde de her şey otomatikleşince takım daha iyi hale gelecek. Sacha, genç ve kaliteli. Sacha Boey genç, kaliteli ve önemli oyuncu. Fransa milli takımına seçilebilir. Bunu isterim ama bu tercihi de ben yapmıyorum, takdir edersiniz ki. Şampiyonluk için geldim. Ben Galatasaray'a şampiyonluk için geldim. Önümüzde Dünya Kupası var. Gidebilirsem, Fransa'yı temsil etmek ve oynamak isterim.
Gol katkısı yapmak istiyorum. İstatistik futbolda önemli yeri olan bir kavram. Daha önce elde ettiğim rakamlardan daha iyisini isterim. Rekabetçi bir tarafım var. Kendimi geliştirmek istiyorum. Gol katkısı yapmak istiyorum. Bir defans oyuncusu olarak gole katkı vermek çok önemli. Galatasaray'a bir proje için geldim. Yıldız yeniden Avrupa'ya dönmek istiyor mu? Galatasaray'a bir proje için geldim. Bu proje devam ediyor. Sonunda ne olacağına bakacağız. Buraya oynamaya ve şampiyonluklar kazanmaya geldim. Sonrasında ne olacağına bakacağız. Anlık Galatasaray haberleri GS Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.